Evet, merhabalar. Fiyatlar inmeye devam ediyor. Kur sabit kaldığı sürece fiyatlar inmeye mahkum olduğunu söylemiştik. Özellikle stokçular cephesinde bu araç çıkar çıkmaz hemen kenarlara toplanmıştı bu araçlar. Kenarlara toplanmış araçlarda yaprak kımıldamadığı için fiyatı kırdıkça kırıyorlar. Şimdi bakacağız liste fiyatı nerede, sarı sayfalar fiyatı nerede? Öncelikle liste fiyatlarına baktığımızda otomatik şanzımanlı aradığınızda yaklaşık 400 bin liralık rakamlarda ortalama bir rakam karşınıza çıkarken sarı sayfalar ne duruma geldi? Aradaki farkı şimdi görelim. 0 kilometre otomatik vitesi sıraladığımızda rakamlar karşımıza çıkıyor. İşte piyasada nasıl yaprak kımıldamadığını, yaprak kımıldamadığı zaman da o fiyatların nasıl kırıldığını. Bu durumun devam etmesi için altını çiziyorum. Kurun stabil kalması oldukça önemli. Kur stabilitesi bozulursa maalesef stokçular da yine fiyatları şişirmeye başlayacaktır. Onun için bu sınırı sizin de piyasa öngörüsüyle takip etmeniz lazım. Yani Şubat'ın sonuna kadar mı, Mart'ın sonuna kadar mı olur? Yoksa kısa vadede işler değişir mi? Piyasayı özellikle kur bazında takip etmelisiniz. Kurun hareketleri piyasanın geneline göre Mart ayı sonrasında yukarı doğru hamlesi bekleniyor. Bu Fed'in faiz artırımıyla beraber haliyle Mart'a kadar bu durağanlık sürmesi bile özellikle sarı sayfada stoklanan araçların fiyatının aşağı doğru hareketlenmesini sağlayacaktır ve bu devamlılığı da sağlayacaktır. Fiyatlar konusunda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.